Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bus simulator Ultimate oyununu hileli bir şekilde nasıl indireceğinizi göstereceğim. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlıyorum. Ben bunları genellikle Happy Mod'dan indiriyorum. Şöyle direkt Happy Mod yazıyorsunuz. İlk öncelikle Happy Mod'u indirmeniz gerekiyor. Bu sayfaya girdikten sonra en son versiyon şuna basarak burada ücretsiz indir butonuna basarak ben indirdim, tekrardan indirmiyorum ama siz buradan bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndirildikten sonra Happy Mod uygulamasına giriyorsunuz. Buraya bus Simulator ben yazmıştım daha önce. Buraya yanlışa girdik. Buraya bus simulator Ultimate oyununun A P K'ları geliyor. Bu sağ tarafta çalışma oranları var. Hangisinin çoksa ona göre onun, onlardan birini kurarsınız. Mesela bu yüzde altmış. Bunu kurmayız. yüzde yetmiş, yüzde altmış dokuz. Hemen hemen aynı. Ben bunu indirmiştim. Tekrar bunu indirmeyeyim. İndirdiğimi size direkt kurmayı gösteriyorum. Burada indir dedikten sonra zaten kurmak geliyor. Hemen kurmaya bastığınızda uygulama hazırlanıyor diyor. Şu sağ altta yükle çıkacak. Yükle çıktı. Arkadaşlar yükleye basıyorsunuz. Zaman geçiyor. Yükleniyor. Hemen şu sağ alta aç geldi. Aç'a basıyorsunuz. Burada yapacağınız en önemli şey, gösterirken anlatacağım şimdi. Hemen oluştura basmanız gerekiyor. Aksi takdirde oyunu çalıştıramazsınız. Tekrardan başlatır. Tekrardan başlatır. A P K sürüm olduğu için tekrardan başlatır. Burada yapacağınız en önemli şey indirir indirmez oluştur tuşuna basmanız. Buradan sonrası zaten normal oyun kurulumu. Zamanınızı almak istemiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yapmamı istediğiniz başka şeyler de varsa yorumla bana iletebilirsiniz. Hoşça kalın.